Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız. Ama takımlarının marşlarını haykırıyor. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Galatasaray Bayern Münih'e karşı. Şevçenko, Şevçenko. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Çok çok iyi. Daha fazlası.
Nedved topu uzaklaştırıyor, direkt vuruyor. Daha iyi performanslarında görmüştük.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Ve müdahale geldi. Lewandowski, Nedved ve şut! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Bayern Münih kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Barella çok önemli bir müdahale. Nedved çok güzel okudu. Messi, Barella top hakimiyeti dersi veriyorlar. Doku çok önemli bir müdahale. Bitirebilir. Ve top uzaklarda. Golsüz eşitlik devam ediyor. Çok güzel fırladı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Benetti fırsat yaratmayı başardı. Kurtulmayı başardı. Messi! Başarısız bir deneme.
Yani en azından kaleye giden şutları olmuş oldu ama artık daha iyi oynamaları lazım.
Costacurta. Doku. Benetti. Topu kazanmak için iyi mücadele etti. Can sıkıcı bir durum. Barella. Messi. Güzel yakaladı. Costacurta. Doku. Doku sol kanatta ilerliyor. Tonali mücadeleden galip ayrılıyor. Ve pasa müdahale geldi. Doku. Messi. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Mbappe. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Shevchenko.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Costacurta ön sezilerini devreye sokuyor. Doku hemen müdahale etti. Ve ilk devre tamamlandı. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar istenen gol bir türlü gelmedi. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Skora rağmen fena bir maç izlemiyoruz. Keyifli anlar yaşadık. Özellikle maçın ilk dakikalarındaki şutlar hop oturup hop kaldıracak cinstendi. İkinci yarı konusunda oldukça umutluyum.
Bu maçta gol dışında her şey var. sıfır sıfır. Karşılaşma devam ediyor.
Galatasaray hiç de fena bir performans sergilemedi. Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarı
Ve şut! Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Galatasaray derin bir nefes alıyor.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Doku. Evet, şut şansı. Çok güzel bir gol. Karşılaşma nihayet hareketleniyor. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
The attendance for this match was seventy-two thousand three
Galatasaray öne geçiyor.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
hundred six.
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Topu alıyor. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Yani bu da bir seçenek. Mbappe müdahale hiç gecikmedi.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. İleriye oynuyor. Mbappe. Harika bir pas geldi. Sanırım offside. Evet, offside.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Ter Stegen zorlanmadan kontrol etti. Nedved yakalayabilirse enfes bir fırsat. Enfes müdahale.
Bayern Münih için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Çok güzel gördü. Müthiş fırsat. Gol! Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Şimdi
Number twenty-two, Doku.
her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Number seven, Shevchenko.
Evet, fark iki oldu.
Number eight, Barella.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence.
Number six, Tchouameni.
İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler.
Coming on the field, number eleven, number nineteen, Mbappe.
Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Number twenty-three, Joshua Kimmich.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Number thirteen, Manuel Petit. Substitution in progress.
Galatasaray pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
There will be three minutes added time.
Totti. Şut deneyecek. İnanması güç bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Uzatma dakikaları bitmek üzereyken ağları havalandırdılar. Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki taraf da ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu.
Galatasaray tarihindeki en önemli maçlardan birine hazırlanıyor. Serüvenin son gününde mükemmel bir örneğini izleyeceğiz. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Galatasaray Fransa'ya karşı. Galatasaray için kaybetmek söz konusu bile değil. Artık ne istediklerinin bir önemi yok. Kazanmak zorundalar. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Büyük şans. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Ve top uzaklarda. Güzel bir pas geldi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Mbappe. Doku. Doku. Costa Curta. Doku. Taç atışı gelecek. Şut deniyor. Gol! Galatasaray'ın golü. İşte o isim. Takımına yolu gösteriyor. Galatasaray öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Bakalım bu gol ne ifade edecek? Artık çok daha fazla seçenekleri var.
Bellingham. Güzel bindirdi. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Saka! Ve top boşta kalıyor. Alçaktan yolluyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Bellingham topu geri alıyor. Fernando Torres. Guti.
Devre arasına on beş dakikadan biraz fazla süre kaldı. Tam koşu yoluna attı. Doku. Hedefini bulamadı. Dixon ön sezilerini devreye sokuyor. Shevchenko yola devam ediyor. Adams alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Ve pas şut deneyecek. Bir anlığına zaman dondu.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Doku. Doku. Barella. Büyük Messi. Bakalım ilk kim yetişecek? İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Fernando Torres sağ kanatta güzel bir pozisyon yakaladı.
Two added minutes has been indicated.
Şimdi sıra desteğin gelmesinde. İşini güvenceye almak istiyor. Karşı atak başladı. Doku. Geçmeyi başardı. Vurdu, gönderdi. Ve gol geliyor. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Oynuyorlar. İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. Güzel okudu.
Belli ki risk alacak havada değil.
Hakimi. Taç kullanılacak. Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Dixon. Hemen müdahale etti.
Galatasaray orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Galatasaray tekrar deneyip büyük tehlike. Fernando Torres hızlanıyor. Fernando Torres. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Topu uzaklaştırdı.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Lamine Yamal. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Lamine Yamal. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Çok yerinde bir müdahale oldu. Top açıkta kalıyor. Uzaklaştırmayı başardı. Ve müdahale geliyor. Gabriel güzel uzaklaştırdı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Barella geçit vermiyorlar. Tehlikeli bir vuruş. Hepimiz üç sıfır oldu sandık.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Substitutions taking place.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafa denedi ama olmadı.
Van Nistelrooy kalabalığın arasında kaldı. Oradan başarması için mucize gerekiyordu.
Müdahale hiç gecikmedi. Pasını verdi, geri ortaya yolladı. Kalan süre takımdan yana. İki gol öndeler. Görev tamamlanmış gibi duruyor. Top kalecide. Dixon kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
There will be one minute added time.
Uzatma bir dakika olacak. Çok önemli bir müdahale. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Galatasaray bir üst lige çıkıyor. Gelecek sezon için ümitli olmalılar. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Galatasaray bu maçtaki başarısı için övgüyü hak ediyor.